Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Dikdörtgen ve kare kısmının bölümünün ilk testine vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle bir kritik daha yaklaşabiliriz sorumuza. Dikdörtgen veriliyor. A D A B'ye eşit, B E'ye, A E de D C'ye eşit. D C E yirmi olduğuna göre D A E açısı kaçtır diye bana soruluyor. D A E dediği açı şurada gördüğünüz açı arkadaşlar. Peki. Dikdörtgenin özelliğidir. Karşılıklı kenarları eşittir. Şöyle basit usul gösterelim. Dikdörtgen köşeler doksan derecedir. Özelliklerini testler ilerledikçe göreceğiz. Bu buna eşittir. Bu da buna eşittir. Bura çift çizgi ise burada çift çizgi. Bura yılansa burada yılan diye gösterebilirim. Peki dört köşesi de doksan demiştim. O zaman şurada ne oluyor? yetmiş derece değil mi? Evet. Şurası. İkizkenar çıktı yılana yılan. O zaman burada yetmiş, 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 yüz kırk. Buraya kaç kalır? kırk. Burada doksandır bir köşesi. Buraya elli kalır. elli olduğuna göre ikizkenar var bakın burada. Burada elli. elli, elli daha yüz. yüz seksene tamamlamak için burası seksen. E, dikdörtgenin bir köşesi doksandır. O zaman istenen bu açıyı da on derece olarak bulmam zor değil. Bursa. Evet, özellik bilmeyi gerektiren bir durum. Hemen dikdörtgenle ilgili o özelliği sana hatırlatalım. Bir dikdörtgende köşegenler birbirini ortalar ve eş şekilde ortalar. Yani dört uzunlukta birbirine eşittir arkadaşlar. Bak bu uzunluk çift çizgisi, şu diğer dört tane köşegen parçaları da çift çizgidir diyoruz. Ee, zaten paralel kenarın bir özel halidir e, dikdörtgen. Şurada paralellik vardır, görürsün. Şöyle bir paralellik var görürsün. Ters Z de görürsün. Buna bağlı olarak şurada Z kuralı var arkadaşlar. Burada yirmi değil mi? Bakın. E, şurayı böyle silelim. Gerek yok ona. E, B, C üçgeni nedir? İkizkenar. Burada yirmi çıktı. yirmi ise yirmi, şurada yirmi, buraya kaç kalıyor? yüz, şuranın tamamı. Bakın tamamını kastediyorum. yüz kırk. Peki. Şu E'yi kaldıralım. Heh. Peki yirmi ikizkenarsa buralar ne olacak? seksen seksen olmalı ki E, B, F üçgeninde üçgene tamamlansın. Buranın tamamı yüz kırktı. Burası seksen ise alfa dediğim açının da altmış olması gerekiyor ki tamamını yüz kırka eşitlesin. Ceyhan. Yine bir özellik göreceğiz. Şimdi bir dikdörtgen e, dikdörtgen çizelim. Bir tane köşegenden bahsedelim. Bir köşegen fark etmez. Şu olsun. Diyelim şuradan bir diklik indirdim ya.
Şuradan da bu köşegene dik indirdim. Bunların boyları eşit olur. Şöyle de düşün. Şuradan diyelim ki şöyle otuz derece bir açıyla şey indirdim. Ee, doğru, doğru indirdim. Yükseklik diyecektim az daha. Aynı şekilde şuradan da otuz derece bir açıyla indirdiğim zaman buralar yine eşit olacak. Yani aynı oranda, aynı miktarda açıyla yamultulursa eşit olur. Bura dik. O zaman şuradan da köşegene aynı köşegene bir dik indirirsem buranın da yüksekliği aynı olacak. beş olacak. Şuranın sekiz olduğunu vermiş zaten. E, mavi üçgenin alanı taban çarpı o tabana ait yüksekliğin yarısıdır. sekiz kere beş kırk, yarısı yirmi oluyor. üç Denizli. Dördüncü sorumuza geliyoruz. A B C D dikdörtgeni şeklindeki şekildeki gibi altı dikdörtgene ayrılmıştır. A B C pardon dikdörtgenlerden dördünün alanı birim kare cinsinden içlerine yazılmıştır. Buna göre bütün alan nedir? Arkadaşlar oranlıdır. Neden? Şimdi bu dikdörtgenin şurasına A diyelim. Buraya B, buraya C diyelim. Buranın alanı nedir? A çarpı B değil mi? De kısa kenarın uzun kenarının çarpımıdır dikdörtgenin alanı. Burada B çarpı C nedir? üçtür. Taraf tarafa oranla. Gitti. A bölü C eşittir dört bölü üç. Alanlar oranı tabanlar oranıdır. Çünkü yükseklikler eşittir. Hani üçgendeki gibi düşünebilirsin. Yani şunu, şunu şuraya dört K dersen buraya üç K olacak. Aynı mantık, yükseklik yine eşit şu iki tane dikdörtgenin. O zaman ben derim tabanlar oranı alanlar oranı eşittir. üç K'lık taban on beş geliyorsa bir K'ya beş gelir, dört K'ya yirmi gelir. Aynı mantığı şurada da kurabilirsin. Bak üç K'ya on beş geldiyse kaç K'ya otuz beş gelir? Bak üç K'ya on beş geldiyse bir K'ya beş, yedi K'ya anca otuz beş gelir. üç K'ya üç geldiyse yedi K'ya yedi gelir. E bütün alanı şimdi K'dan bağımsız şekilde oranladın ve buldun. Hesaplayalım hepsini. Ee, otuz beş, on beş daha elli, yetmiş, on daha seksen, dört daha seksen dört benim aradığım cevap olur arkadaşlar. İşlem hatası yapmadık umarım. yedi K üç doğru. Tamam. Bursa. altı. A B C D dikdörtgen verilen bilgilere göre alan nedir? Arkadaşlar şu doğruyu şöyle yapalım. Şurayı direkt doğrusal şekilde devam ettirelim. Doğrusal şekilde yani bozmadan devam ettirdiğim için burada dik olacak. Şimdi dikdörtgen oluşuyor burada. A, B, şurada K diyelim. A, B, K, E dikdörtgeni karşı kenarları eşittir. E, K, C, D, D de karşı kenarları eşittir. Dikten dik neliğine göre öklittir. H'ın karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. iki çarpı sekiz. H kare on altı ise H'ı dört olarak bulurum. Getirir. Şöyle yazarım. Silmiyorum. Bura tamamı iki artı dörtten altı ise dikdörtgen oluştuğu için burada altı. Bir dikdörtgenin alanı nasıl bulunur arkadaşlar? Kısa kenarla uzun kenarının çarpımı. Yarısı deme sakın. Alan altı ile onun çarpımından altmış bulunuyor arkadaşlar. Bursa Denizli. Özür dilerim.
yedi. Ekstra bir bilgi daha kullanacağız burada tabii ki. Verilenlere göre x diyor kısaca. Buna ben m dersem burada m değil mi? Dikdörtgenin bu kenarı iki m çıktığına göre karşı kenarı da iki m'dir. Peki şuralara dikkat et. Şurada bire iki kelebek benzerliği yok mu? Evet. Yani üstteki üçgenin ilgili her kenarı kısa kenar, e, her ilgili kenarı aşağıda aynı ilgili kenarın yarısıdır. İki katıdır pardon. Şuraya alfa dersem alfa iki sekize bakıyorsa Z kuralından burada alfa yarısı olacak. dört olacak. Güzel. altı burada altı olacak. Peki şuraya dikkat et, artık benzerliği kullandım. Şunu sileyim. Dikkat et, hipotenüs hangi üçgende? Belki görem, görülmeye, göremeyenler olur diye belirtelim şöyle. Şöyle şurası. Bura altı. Hipotenüs ne olacak? on iki. Dikkat et, hipotenüsün yarısı ne zaman olur? otuz, otuzun karşısındaki olur. doksanın karşısı on iki ise otuzun yarısı altıdır. Burada altmış olur. altmışın karşısı da altı kök üç bulunur arkadaşlar. Ne diyoruz? yedi Bursa. Allah'ım. Ah, yanlış yere gidiyorum, özür dilerim. sekiz. Klasik üstü klasik bir soru. Şekildeki A B C D dikdörtgeni eş dört dikdörtgene ayrılmıştır. Çevresi kırk iki olduğuna göre x nedir? Yani hepsi eş olduğuna göre hepsinin kısa kenarı x'tir. Bunun kısa kenarı x. Bunun da kısa, kısa, kısa. Dikkat et. Bu üç tane kısa kenar eş dikdörtgenlerden birinin uzun kenarına eşittir. O zaman hepsinin uzun kenarı da üç x'miş. üç x, üç x oluyor. Şimdi gelelim çevreye hesaplamaya. Bir yerden başla. Başlarsam bir, iki, üç x, altı x, yedi x, üç x daha on x, on bir, üç daha on dört x'miş çevre. E peki çevreyi bana burada vermiş kırk iki diye. İki tarafı da üçe böl, on dörde böldüm mü x dediğin değerin o üç bulundu görülüyor rahat bir şekilde. sekiz Ceyhan. dokuza gelelim. Bu tarz sorularda nasıl yaklaşacağımızı görelim. Birbirine eş olan iki dikdörtgen yukarıdaki gibi üç ayrı şekilde konumlandırılıyor. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki şekillerin çevre uzunlukları sırasıyla Ç bir ve Ç iki ve Ç üç olduğuna göre bunların da sıralaması nedir? Arkadaşlar şöyle düşünün. Eş dikdörtgen ya, bir tanesinin her biri eş zaten. bir, bire üç olsun. O zaman çevresi ne olur? Bak şurası bir değil miydi? Burada bir olur. Burada kısa kenarlarını bir, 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 bir. Çevre hesaplıyorum. Bu dördünü hesapladım. dört. Şimdi şuraları da hesaplayacağım. Orada başka bir renkle hesaplayayım. Dikkat et. Şurada zaten bir değil miydi? O zaman şu kalan yer ne olacak? Böyle dikdörtgenin uzun kenarı üç olduğuna göre bir çıkar. Şununla şunun toplamı daha böyle net şekilde göstereyim arkadaşlar. Şununla şunun toplamı ne olacak? iki olmayacak mı? Evet. Aynı şekilde şununla şunun toplamı iki olacak. dört. Şununla şunun toplamı altı. Şununla şunun toplamı da sekiz. E bütün çevre ne olacak bunun? on iki çıktı. Ç bir.
Uzun, kısa kenarına bir dedik. Hepsinin. Uzun kenarına üç dedik. Uzun kenar üç ise buraya iki kalıyor. Buraya iki kalıyor. bir, iki. Çevreyi bir yerden başlayarak hesapla. üç, dört, altı, burada iki olacak. sekiz, dokuz, iki daha on bir, bir daha on iki. Çevre iki ne oldu? Bu da on iki oldu. Çevre üçe bakalım. Kısa kenarına bir dedik hepsinin. Kısa kenarlar toplamı üç olduğu için öyle yazdım. bir, bir. Kısa kenarı bir olduğu için buranın tamamı üç olduğu için buraya iki kaldı. iki, bir, bir, bir. Bir yerden başla saymaya artık. Ama yerini belirle. Sonra da fazladan sayabilirsin. üç, dört, beş, yedi, sekiz, on, on bir, on iki. Çevre üç, on iki. Baba çevre üçte, çevre ikide, çevre birde. Hepsi on iki. O zaman çevre bir, çevre iki, çevre üç hepsi birbirine eşittir. Edirne. Sorunun çözümüne geçmeden kuralı hatırlatalım. Ortadaki diklik çünkü özel bir durummuş gibi hissettirebilir sana. Üçgenin herhangi bir yeri hiç fark etmez. Nereden? Şuradan al istersen, hiç fark etmeyecek. Buradan köşelere ben doğrular çekiyorum. Özel bir doğru değil, dik değil, açıortay bir şey değil hiç. Şuna A diyelim. Buna B diyelim. C diyelim de özel bir nokta değil bak burası. Kuraldır. Kural aklına yaz hemen. A kare artı B kare birbirine bakanlar C kare artı D kare eşittir. Burada da aynısı geçerli. Herhangi bir nokta şuradaki diklik aldatmasın seni. Dik olması şart değil oranın. E bu köşeye çekilmiş, bu köşeye, bu köşeye, bu köşeye. Burayı bilmiyorum. Dikdörtgenin özelliğini kullanacağım. Bu on beşte burada on beştir. dokuz, on iki, on beşten burada on iki çıkıyor. Şimdi işlemi yapayım. Başlıyorum. Hani birinin üstünden giderek, giderek anlatmıştım ya. on ikinin karesi artı x'in karesi. on ikinin karesi yüz kırk dört artı x'in karesi. on birin karesi artı dokuzun karesi. on birin karesi yüz yirmi bir. dokuzun karesi seksen bir. X kare artı yüz kırk dört eşittir. Bura kaç ediyor? iki yüz iki mi ediyor? Evet. X kare kaç eder? elli, elli altı, iki de oradan elli sekiz. İki tarafında kökünü aldım mı aradığım x değeri kök elli sekiz bulunuyor arkadaşlar. Yani Adana. Şimdi bakalım ne yapacağız. Verilenlere göre x. Yani klasik benzerlik sorusuna döndü artık. Şöyle düşünelim. Burası dokuz. Burası x'e bura, hani şunun tamamı da karşı kenarları eşit olur ya dokuz. Burası ne olacak? dokuz eksi x olacak diye biliyorum. Şöyle yapayım. Şöyle olsun. Şimdi şuraya burada dik tabii dikdörtgen olduğu için. Bura alfa dersem, bura beta dersem alfa artı beta doksan çıkıyor. Burada alfa olacak. Burada beta olacak.
Bunlar benzer ama benzerliği de geçmiş bunlar. İki, ikisinin de hipotenüsü yani doksanın karşısındaki eş. O zaman bunlar benzer değil, eş üçgenler. Yani ikisinin alfasının karşısı da aynı sayı olacak, betasının karşısı da. Bunun alfasında ne varsa bunun alfasında da aynısı olacak. Bunun alfasında dokuz var, burada da dokuz olacak. Bunun betasında ne var? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Bura on üç olduğuna göre, burada on üç olacağına göre dört. Beta'nın karşısında dört varsa burada dört olacak. Yani şurası dört. Gamma bu dokuz ise aha, x de buradan beş olarak rahat şekilde bulunuyor arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.